Ne yapıyorsun Buke?
Ödümü kopardın Şiyar abi. Ne yapayım? Şunları asayım dedim de sabaha kadar kurusunlar.
Buke, haftalığı alınca beraber çarşıya gidelim mi? Şöyle güzel bir yemek yeriz. Ha, olur mu?
Olur. Babam da gelir, iyi olur.
Baş başa yiyelim Bukem. Sadece senle ben.
Şiyar abi, sen sarhoşsun. Hadi git yat, hadi.
Sarhoşum. Ama niye sarhoşum biliyor musun? Sana olan aşkımdan.
Bak Şiyar abi, sana kaç defa söyledim. Sen benim abimsin, hep de öyle kalacaksın.
Ben seni çok seviyorum Buke.
Aç, işsiz kalmayasın diye ne zamandır kendimi tutuyorum. Bir daha aynı şey yaparsan seni babama söylerim. Köye geri gönderir bilesin.